Kasap fırın orası.
Abi elektrik yok. Birden geldi.
Elektrikten herhalde. Sıkıntı elektrikten kaynaklanıyor.
Evde çalışan hiçbir şey yok. Depremde de.
Vallahi ben e, burada değildim. Komşularımızın e, beni aramasıyla dediler ki evin yanıyor. Ben de e, işte dün pazar günü şehir dışına çıkacaktım. Kızım rahatsız, Ankara'ya gidecektim. Bir baktım evim tek bir tane oğlum evdeydi. Oğlumu aradım. Oğlum neredesin? Dedi o, baba şeydeyim, banyodayım. Oğlum dışarı çık. İşte konteyner yanıyor. Yok dedi baba bir şey yok. Oğlum çık, neyse böyle sesli bir şekilde bağırdım. Çocuk zoru zoruna kendini dışarıya attı. Çok şükür herhangi bir şey yaşanmadı. Zararımız oldu. Ee, olan zararlar önemli değil. Devletimiz eminim ki bize sahip çıkacaktır. Ben daha önce depremde de aynı şekilde evimi kaybettim. Şu an e, bir şekilde çok şükür bir toparlama yaptık. Ama eminim ki e, şu an devletimiz eminim ki bizi yalnız bırakmayacak bu durumda.
İçerideydim ben. Babam aradı, duş alıyordum ben. Sordum babama, efendim ne oldu? Dedi ev yanıyor. Benim haberim yoktu. Çıktım banyodan, bakıyorum bir şey yok. Sonra tam kapıyı açtım. Duman her tarafımı kapladı. Yani bütün her tarafı, her taraf yanıyor. Her taraf e, duman altında falan. Çıktım, attım kendimi aşağıya. Arkadan dolandım falan. Ben de abim içeride zannettim. Sonra aradım abimi. Kendileri dışarıdaymış. Sonra böyle itfaiye geldi falan, böyle bitti. Banyo. Kapı da burada.
Sonra ne olmuştu?
İşte babamlar aramasaydı zaten çıkamayacaktım. Haberim yani duman kokusunu hiç almadım. Haberim de yoktu zaten. Babamlar aramasaydı içerideydim ben.